Hepinize merhaba arkadaşlar. Nasıl Başardım serisinin altıncı videosuna hepiniz hoş geldiniz. Yanımda Kaan var. Kaan mezuna kalıp tıp fakültesi kazanan biri. Ee, aynı zamanda müzikle çok ilgili. Ee, gitarist, solist, baterist ne ararsanız var.
O kadar değil ya.
Ya var var.
<laughs>
Kendini tanıtması için Kaan'a veriyorum sözü.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz videoya. Ee, ben Kaan Değirmenci, tıp fakültesi öğrencisiyim. Ee, Y K S'ye iki kez girdim, mezuna kaldım. İkinci girişimde kazandım üniversiteyi. Ee, birazcık karışık bir süreç oldu.
Evet, şimdi o sürecin hepsini irdeleyeceğiz zaten.
Evet.
Bütün ayrıntılarıyla öğreneceğiz.
Elimden geldiğince tecrübelerimi aktarmaya çalışacağım.
Aktaracağını, evet. on ikinci sınıfta kaç bin sıralama yapmıştın? Mezuna bıraktığın sene.
on ikinci sınıfta ilk girdiğim sınavda, e, kırk yedi bin küsür bir sıralamam vardı.
Mezuna kaldın ve kaç yaptın?
Mezuna kaldım, on sekiz bine çektim. on sekiz binden yerleştim.
Gayet güzel. Ee, O B P'n kaçtı?
O B P'm, e, doksan küsür bir şey olması lazım, evet.
O B P'si de doksan. Gayet yani ortalama normal bir O B P'si var. Peki sen on ikinci sınıfta kırk yedi bin yaptın ve kırk yedi bin de zaten güzel bir sonuç hani. Ee, senin hedeflerin için yeterli olmasa da birçok kişiye yetecek bir sonuç.
Yani evet.
Ne zaman çalışmaya başladığında kırk yedi bin gibi bir sıralamayı elde edebildin?
Tabii ki. E, şöyle oldu. Ben aslında TEOG'a girip çıktığım zaman, e, böyle ortaokulun sonlarına doğru bizim öğretmenlerimiz o zamanlar bizi çok şey diye motive etmişti.
Hı hı.
İşte, e, bu sınavı atlattıktan sonra kolay artık, e, bu kadar liseye kapatın kurtulursunuz gibisinden söylemişlerdi.
Liseye kapağı atın, kurtuluyorsunuz.
Hani tamam, her ne kadar iyi niyetli olsalar da bizi rahatlatmaya çalışsalar da ben, e, TEOG sınavını atlattıktan sonra o süreçten sonrasında liseye geçtiğimde çok sıkıntı çektim. dokuzuncu sınıfa geldiğimde hiç görmediğim kadar zor konular gördüm ve lise böyle bir şamar gibi yüzüme çarpmıştı yani lise konuları.
Hı hı. Evet.
Ee, biraz zorlu bir adaptasyon oldu lisedeki konular benim için.
Hı hı.
O yüzden dokuzuncu sınıfım ve onuncu sınıfım aslında benim birazcık boş geçti. Ee, çok moral bozucuydu aynı zamanda benim için.
Hı hı.
Deneme sınavlarında hep sonuçlarım kötü geliyordu. Konuları çok zor anlıyordum, T Y T konularını. on birinci sınıfta biraz daha toparlamaya başladım. Ben T Y T'den biraz soğumuştum. Direkt on birinci sınıfta A Y T'nin giriş konularıyla beraber aynen öyle, aynen öyle oldu.
Yani A Y T yenilik deyip A Y T'ye abandın.
Ee, oradan başladım. Biraz daha rahatlamıştı, e, T Y T'yi anlamam.
Hı hı.
Daha iyi olmuştu. A Y T'ye biraz çalıştıktan sonra T Y T'yi ilk...
Sınav bilinci ne zaman gelmişti? Ama on birinci sınıfın ikinci dönemi gibi mi? Genelde öyle oluyor.
Aynen öyle. on birinci sınıfın ikinci döneminde
Artık çünkü şey diyorsun, ha sınava bir sene kaldı artık bizim zamanımız falan oluyor.
tabii biraz iş ciddiye binmeye başlamıştı.
E o zaman on birinci sınıfın ikinci dönemi bilincin başladı, çalışmalara başladın güzel biçimde. Peki on birden on ikiye geçtiğin zaman o yaz, Eylül, şey, e, Haziran, Temmuz, Ağustos sürecinde ne yaptın?
Aynen öyle.
on birden on ikiye geçişin nasıldı?
Evet, e, ben on birinci sınıfta özellikle A Y T biyolojinin sistemler konuları vardı on birinci sınıfta.
Hı hı.
E, ben o kısmı çok sıkı tutmuştum on birinci sınıftayken. Bunun çok faydasını zaten gördüm bütün süreç boyunca.
Sistemler önemli, bayağı soru geliyor.
E, evet.
on birden on ikiye geçerken yine bu on birinci sınıftaki A Y T konularını iyice sağlamlaştırdıktan sonra on ikinci sınıftaki işte T, e, pardon, A Y T'nin diğer konularına birazcık şöyle bir ön bilgi olsun diye bakmaya başladım. E, ders aldığım hocalarım vardı.
Hı hı.
Onlarla beraber de ufaktan çalışmaya başladık. E, on ikinci sınıfa geldiğimde konuların birçoğunu son üniteler haricinde birazcık böyle fikir sahibi olmuştum.
Peki on ikinci sınıfa başladığındaki netlerini hatırlıyor musun T Y T adına? Yani ay, aynen Eylül, on ikinin Eylül ayında mesela T Y T netin kaçtı ya da Ekim?
on ikiye başladığımda mı? Bir şey söyleyeyim mi? Ben, e, on ikinci sınıfın sonlarına doğru sınava bir ay kala olan süreye kadar bile T Y T'de yetmişi çok zor geçiyordum.
Hadi ya.
Aynen. T Y T benim hiçbir zaman yüzüme gülmedi.
İyi sıralama yapmışsın o zaman. A Y T'den o zaman sağlamdı senin, A Y T'ye sıkı çalışıyordun.
<laughs> A Y T biraz daha iyiydi, evet.
Evet. Ee, peki şimdi kırk yedi bin yaptın sen. Ee, seni tatmin etmeyen bir sonuçtu. İkinci sene on yedi kaç bin yapmış? on sekiz bin miydi?
on sekiz bin yaptım, evet.
on sekiz bin yaptın. Peki yani on ikinci sınıfta neyi yanlış yapmışsın?
on ikinci sınıfta neyi yanlış yapmışım? Aslında, e, on ikinci sınıf bu-, yani ben sınava girer, girerken vicdanım çok rahattı aslında.
Hı hı.
E, çok gayet yeterliyim gibi geliyordu ve çok yükseklerdeydi gözüm ve, e, deneme sınavı sonuçlarım da güzel geliyordu.
Hı hı.
Ama böyle ş-, çok şaşırtıcı olmuştu on ikinci sınıfın sonundaki, e, sınavın sonucu.
Şok olmuştun.
Sonrasında çok düşündüm neyi yanlış yaptım diye. Bir de mezun senemdeki çalışmalarım boyunca da sürekli bunu, e, sürekli sürekli gördüm, fark ettim.
Evet, zaten mezun senesinde de çok farklı özel çalışmalar yapmışsın.
Evet, aslında, e, hiçbir zaman yeterli olmamış yaptığım çalışma. Kendimi mi kandırmışım yoksa yeterli zannetmişim de mi öyle bir süreç geçirmişim?
Yorucu bir süreç olduğu için insan hani "Uf, tamam ya yeterli falan oluyor.
Evet. Evet.
Muhtemelen o tarz bir şey de yapmış olabilirsin. Peki e, sınav sonucu geldi. T Y T sıralaman kaçtı hatırlıyor musun?
T Y T sıralamam kaçtı ya?
Hani A Y T ile kırk yedi bine çektin. T- muhtemelen daha kötüydü. T Y T'm daha kötü diyordun.
Olabilir, evet.
Yani elli altmış bin, altmış bin gibi bir sıralamadır diye tahmin ediyorum.
Tam hatırlayamadım şu anda. Evet, olabilir.
A Y T ile kırk yedi bine çekmişsindir.
Evet, büyük bir ihtimal.
Peki ne zaman başladın mezun senesinde?
Şimdi hatırladım, çok özür dilerim. Ee, doğru, çünkü ben, e, ikinci girdiğim sınavda T Y T, e, s-, puanımı önceki girdiğim sınavdan kullanarak, e, on sekiz bin olmuştu.
Hı hı.
O yüzden evet, T Y T'm biraz daha iyiydi benim ilk sene. Şu an hatırladım.
Evet. Peki e, o zaman aynı soruyu tekrarlıyorum. Mezuna başladın. E, mezuna kaldığını anladın. Kendine kabul ettirdin. Ne zaman çalışmaya başladın? Eylül ayı, Ekim ayı.
Ne zaman? E, Ekim'de başladım.
Ekim iyi dinlenmişsin.
Şöyle, e, benim lise hayatım boyunca hep böyle özendiğim bir şey vardı. Ben sahne yapmak istiyordum.
Hı hı.
Kendimi atmak istiyordum artık sahnelere.
Evet.
Ve bunun için çok sabırsızlanıyordum. Böyle bir türlü yerimde duramıyordum.
Aha.
Ee, çok büyük bir motivasyon da aslında benim için. Sınav sürecini bir an önce atlatıp güzel bir sonuç alıp, e, kendimi böyle...
Üniversiteye geçeyim de sahnelere kavuşayım.
Aynen, aynen öyle. Sınavı bir atlatmak istiyordum.
Hı hı.
Ee, Mezuna kalmaya karar verdiğimde aslında birazcık zor oldu benim için. O istediğim, hedeflediğim şeyler bir sene daha atmış olacaktı. Yine de böyle kendime biraz motivasyon olsun diye mezuna kalmaya karar verdiğim yaz bir iki üç ay tatil yaptım kendime ve hiçbir şeye çalışmadım. Tamamen boş geçirdim.
Hı hı. Önemli bir şey.
Birazcık işte bir iki sahne deneyimi falan edinme fırsatı buldum o süreçte. O da motivasyon oldu benim için.
Ondan sonra sizin müzik grubunuz da var. Pati.
Evet.
Kurucususun. Onu ne zaman kurdunuz?
Sayılır, evet. Onu ne zaman kurduk? Ta dokuzuncu sınıfta, e, arkadaşımla beraber kurmuştuk. Sonra birkaç arkadaşımız değişti. Hala daha sahnelere devam ediyoruz biz.
Sahnelere devam ediyorsunuz.
Evet.
Peki o on ikinci sınıftan mezuna kaldığın yaz Pati grubu olarak mı sahne alıyordunuz siz?
Evet. Evet. Pati grubu olarak sahne alıyorduk.
Gayet güzel. Peki.
Sonra, e, ne zaman başladım? Ekim bir gösterdiği zaman takvim, ben bıraktım, tekrardan çalışmaya başladım.
Tamam, gayet güzel. Ekim ayında çalışmaya başladın. Günlük ortalama kaç saat çalışarak başladın? Hatırlıyor musun?
E, hatırlıyorum, çok büyük bir tempoyla başlamadım aslında.
Hı hı.
E,
Zaten kırk yedi bin gibi sıralamayı eline almış biri olarak çok büyük bir konu eksiğin yok.
evet.
Ee, ondan dolayı biraz daha nokta atışı çalışmalar yapman gerekiyor. Yani diyorsun ki mesela A Y T matematikte şu konuda eksiğim var.
Tabii, evet.
Tamam, aklında bulunsun. Şurada şu var, şurada bu şu var gibi başlıyor.
Evet. Belli başlı eksikler vardı.
Kaç saat süre
Yani günde sanırım üç saatle başladım çalışmaya.
ilerleyen aylarda? Maksimum kaç saatleri gördün?
İlerleyen Valla, e, sabah uyandıktan sonra akşam yatana kadar molalar hariç çalıştığım dönemler oldu.
İşte sekiz on saati görüyordun o zaman sen diyebiliriz.
Tabii, yani.
Günlük rutinin nasıldı?
Günlük rutinim nasıldı? Eee, sonlara doğru, yani yoğun çalıştığım zamanlardan bahsedeyim.
Hı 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 hı.
Daha çok işte tam böyle pandeminin patladığı zaman evlere, eee, kapandığımız dönemlere denk geliyor zaten.
Hı hı.
Sokağa çıkma yasağı olduğu zamanlar vardı. Mesela hatırladığım kadarıyla en aklımda kalan günler şöyle oluyordu. Uyanıyordum, işte on gibi falan uyanıyordum ben.
Hı hı.
Bir kahvaltımı yapıyordum. Sonra başlıyordum çalışmaya. Bir T Y T denemesi atıyordum.
Hı hı.
Sonrasında A Y T konularından eksiğim olan konuları çalışıyordum.
Hı hı.
Akşama doğru işte akşam yemeği falan şey yapıyordum. A Y T denemesi patlatıyordum akşam bir tane de.
Hı hı.
Gün içerisinde böyle dersten çok bunaldığım zaman ben bir de bisiklet sürmeyi çok severim. Çıkıyordum dışarı. Gerçi ben bunu videoda söylemem sıkıntı olur mu acaba?
Ee, Yok yok söyle.
<chuckles> Öyle arada çok uzak mesafe değil de mahallede dolanıp geliyordum çok göze batmadan.
<laughs> Bu arada sallıyor.
<chuckles>
Arkadaşlar Kaan'ın YouTube kanalına göz atarsanız e, dağ bisikleti, işte gece dağda bisiklet sürdük gibi böyle zirveye tırmanış tarzı videoları da var.
Evet, öyle çılgınlıklar yapıyorduk.
Hani yok mahallede tur atıyorduk, bunlar şu an size şov yapıyor.
<chuckles>
Peki mezun senesindeki durumun, hani e, sonuçta mezuna kaldın. Bu senin için, ailen için zorlu bir süreç, hani herkes için zor.
Evet, çok.
Hani senin aklında kalan o seneye dair neler var? Hani benim sorduğum kalıp sorular dışında senin anlatmak istediğin neler var? Çalışma yöntemin olur, yaşadığın sıkıntılar, sıkıntılar olur, sahne ile ilgili, müzikle ilgiliyim, ara vermek istemiyorum diyen birisin.
Evet.
Onlarla ilgili olur.
Bir şeylerden bahsedersen güzel olur.
Ya özellikle mezun senemde ben eee, özellikle babamla çok sıkıntı yaşıyordum. Hmm, Yani dersler konusunda çok fazla aramız bozuluyordu babamla.
Hı hı.
Eee, birçok arkadaşımızın da izleyenler arasında benzer sıkıntılar yaşayanların olduğunu tahmin ediyorum. Eee, özellikle onlara eee, birazcık böyle deneyimlerimden faydalandırabilirsem çok mutlu olurum.
Evet. Ya zaten mezuna kalan bir birey normale göre çok daha gergin oluyor ve ailesiyle arası hep bir açılıyor. Çünkü e, hani ailen haklı olarak senin hep ders yaptığını görmek istiyor.
Evet.
Sen de aa yeter sabah sabah akşam akşam hep ders yeter ulan oluyorsun.
Evet.
Sonra aranız geriliyor, kavgalar dönüyor. Hiç aslında etmeyeceğin insanlar, hani aranız çok tatlı bile olsa mezun senesinde bozuşabiliyorsunuz. Sende neler oluyordu?
Ya şimdi e, birey kendisi bir şeyleri onun kontrol altında olduğu için ve ne yapacağını kendi bildiği için biraz daha rahat olabiliyor. Yani bazen anne babalar tabii e, çocuğunun geleceğini önemsiyorlar. Onun mutlu olmasını istiyorlar. Güzel, güzel bir hayat yaşamalarını, kaliteli bir meslek sahibi olmasını, güzel bir bölüm okumasını istedikleri için onun adına bazen çok fazla endişelenebiliyorlar.
Hı hı.
Bazen haklı olarak çok fazla evham ediyorlar. Bazen e, haksız olarak, tabii haksız olarak e, baskı kurdukları zamanlar da oluyor.
Haksız olarak. Hı hı.
Olmuyor değil. E, onlar belki kendileri de farkında oluyor bu sırada bunun ama e, sonuçta aslında kısa bir süreç, çok bir uzun bir süreç değil. Bu süreci e, karşılıklı anlayış e, göstererek atlattıktan sonra her iki taraf da memnun oluyor ve hani o süreci atlattıktan sonra daha çok aslında insanlar birbirini anlıyor. Mesela benim özellikle babamla çok aram bozuktu sınava hazırlık döneminde.
Hı hı.
Ben sınavı atlattım, o dönemlerden kurtuldum. Sonra mesela ben hayatım boyunca babam bana aynı baskıyı yapacak, aynı e, benzer konulardan tartışacağız sürekli zannediyordum ama sınav dönemini atlattık. Bizim aramız düzeldi yani.
Evet evet öyle oluyor. Sınav süresinde hep bir e, sıkıntılar oluyor.
Tabii.
Ondan sonra şu an önümüzde notlar da var bu arada arkadaşlar. E, duvardaki planlamalar diye bir not almış Kaan. Ondan bahsetmesini istiyorum.
Evet, doğru. Evet, ondan bahsetmezsem olmaz. Benim e, belki de sınav sürecinde yaptığım ve en çok faydasını gördüğüm şeylerden birisiydi. Ben e, odamın duvarının en üst kısmına iki duvar boyunca, yani çok uzun bir mesafe oluyor aslında, A üç kağıtlarına, her bir A üç kağıdına mesela T Y T Türkçe yazıyordum veya A Y T matematik, A Y T fizik. Bu şekilde on iki, on üç, on beş tane belki kağıdım vardı A üç kağıtlarına. E, satır sütun ikisini karıştırıyorum ben.
Satır, satır değil o sütun.
Satırlara e, konu, konuları yazıyordum. Satır ya.
Dikey sütun.
Dikey sütun işte. Yatay olarak pardon. <laughs>
<laughs>
Satırlara e, konu isimlerini yazıyordum. Sütunlara da e, kaynakların isimlerini yazıyordum. Elimde bulunan kaynakların.
Hı hı.
Sonra kesiştikleri kısımlara da kaç soru çözdüysem oradan onu yazıyordum.
Hı hı.
Böylelikle e, hangi konudan kaç soru çözmüşüm, hangi kaynaklardaki hangi konular boşluklu, onların hangilerini tamamlamam lazım onları görüyordum.
Aslında e, çalışmaya başlamadan önce ya da çalıştığın süreçte e, baştan sona bütün sürece hakimdir. Hani nerede neyi yapmam gerekiyor?
Evet.
Mesela sindirim sistemi çalışıyor, diyor ki he tamam, apotemide sindirim sisteminde yetmiş üç tane soru varmış diyor. Kafasında diyor ki apotemiden yetmiş üç tane sindirim sistemi sorusu çözeceğim.
Evet.
Ya da ne bileyim biyotikten şunu yapacağım falan gibi.
Ee, A üç kağıdı diye bu arada kendinizi kısıtlamanıza gerek yok. Resim defteri de alabilirsiniz.
Tabii resim defteri olur, A dört kağıdı olur. Ya bunun duvarda durmasına gerek yok. Bir tane not defteriniz olur, oraya da yazabilirsiniz.
Ama Kaan hani full görmek istemiş. Hani o motive ediyordur o.
Ben ben odamın en üst kısmını komple kaplamıştım ve hani hem e, süreci takip etmeme yarıyordu. Aynı zamanda benim takıntım vardı. Ben böyle boş kutucuk gördüğüm zaman hoşuma gitmiyordu. Ben böyle geometrik güzel gözüksün. Tamamlamaya çalışıyordum. O da çok motivasyon motive ediyordu beni aynen.
Ha, kendini motive edecek. Ben de yine mesela şey vardı.
<laughs>
Ee, hani bu ders anlatılan tahtalar oluyor ya öğretmenlerin küçük beyaz beyaz tahta almıştım bir tane kendime.
Evet.
Mesela oraya bir pla- o haftaki planımı oraya yazıyordum.
Evet, o da mantıklı.
Ondan sonra yaptıkça çiziyordum mesela. Siliyordum falan. Hani o tahta bembeyaz olduğu zaman bir haftaki çalışmamı tamamlamış oluyordum.
Evet. Evet, güzel.
Eğer o hafta yapmadığım bir şey varsa öbür haftaya o şey kalıyordu. Hani or- orayı hiç silmiyordum. Mesela cumartesi günde çözmem gereken bir T Y T matematik denemesini çözmediysem öbür haftada o orada yazıyor ya, onu öbür haftaki programa ekliyordum mesela. Öyle bir şey yapıyordum.
Evet, o güzel.
Kendinizi motive edecek küçük şeyler mantıklı. Moralin bozulduğunda ne yaptın?
Moralim bozulduğunda e,
Netlerin düşük geliyor. Git gelli bir süreç sonuçta.
hiç üstüne gitmezdim. Direkt salardım. Belki de benim sınav sürecimin iki seneye çıkmasının sebeplerinden birisi de bu olabilir. Yani bu belki yanlış bir şey de olabilir. Ama ben e, başka türlü yapamıyordum. Salıyordum yani moralim bozulduğu zaman ben birazcık mola veriyordum.
Hı hı.
Kafamı rahatlatıyordum. Ne yapıyordum?
Mantıklı.
İşte daha çok müzikle ilgileniyordum. Daha çok kendimi dağlara atıyordum.
Şu şeyi de göstersen yılın en iyi müziği kulübü. <laughs>
<laughs> Yok, <laughs> o şey ya biraz.
Allah.
Neyse. <laughs>
Peki T Y T'yi A Y T'yi çözme sıralaman nasıldı?
T Y T'yi nasıl çözüyordum? Ee, Türkçeden başlıyordum.
Hı hı.
O zihin henüz ferahken e, bir o paragrafları doğru anlayıp güzelce hızlıca yapmaya çalışıyordum.
Türkçe en mantıklısı zaten. Hı hı.
Sonrasında e, matematik geliyor sayfa olarak hatırladığım kadarıyla ama sosyal mi geliyor?
Sosyal geliyor. Evet.
Ha, neyse. <laughs> Ben fene geçiyordum.
<laughs>
Feni yaptıktan sonra sosyale geçiyordum. En son matematiği yapıyordum. Ben T Y T matematiği bir türlü beceremezdim. <laughs> Nedense. <laughs> O yüzden moralimi çok bozardı. En son onu bırakırdım. Kalan süremde yapabildiğim kadar yapmaya çalışırdım onu.
Türkçe, fen, sosyal, matematik sıralamasını izliyordun sen o zaman.
Aynen öyle.
Peki aklında kalan kaynak önerisi alalım senden. Yani bu kaynağı çözmüştüm, bu çok iyiydi dediğin.
Ee, yani aslında bütün kaynaklar güzel ve çoğu da birbirine benziyor ama e, ben Apotemi'nin bütün derslerden, bütün konularından hep onu çözdüm.
Hı hı.
Çok faydasını da gördüm. Güz- güzel oluyordu evet.
Apotemi'yi seviyordun yani.
Konu konu parça parça ufak ufak anlatıyordu anlatıyordu. Hemen küçük küçük sorularını soruyordu.
Evet, Apotemi'nin o özelliği çok iyi.
En son karma soruyordu. Benim hoşuma gidiyordu yani.
Apotemi'yi ben de seviyordum. Çözmüştüm. Peki, eee, mezun senesinde de çalıştın. Öyle ya da böyle bir emek sarf ettin. Al- Günde altı saat, sekiz saat. Baktığın zaman da bir yıllık bir süreçte sabah kalkıyorsun sınav, akşam yatıyorsun sınav modunda geçen bir sene.
Evet.
Geldi sınav haftası. Sınav haftası son hafta bir iki hafta kala ne yaptın hani son çalışmaların nelerdi?
Valla e, hiç değişik bir şey yapmadım. Süreç boyunca ne yaptıysam devam ettim.
Aynı şekilde rutini bozmadan plana sadık kal.
Ay, hiç rutini bozmadan, sınav akşamında bile çok abartmadan böyle bir şeyler çalıştım yani.
Peki sınav anı. T Y T ve A Y T Cumartesi Pazar.
Sınav anı, of.
Yaşadığın, neler yaşadın? Absürt bir olay var mı? Ya da sınav anında stres olup.
İlk girdiğim sene çok stresliydim, aşırı stresliydim. Hem o deneyimi ilk defa, eee, yaşamanın verdiği bir stres vardı.
Hı hı.
Eee, yani çoğu kişi belki sınava ailesiyle gider ama ben o yıl da ailemle gitmiştim sınava. Böyle yine de birkaç tanıdığını görüyorsun girerken ama yine de stresini atamıyorsun.
Hı hı.
Yani sınav anında aşırı stresliydim. T Y T Türkçe'ye başladım, böyle donup kalmıştım. Ne yapacağımı şaşırmıştım. Çok özür dilerim. Ee, yani birazcık o heyecanın dezavantajını da yaşadım ama ikinci sınava ben giderken bir arkadaşımla denkleşmiştik. Beraber arabaya bindik. Arkadaşlarımla beraber gittik. Kampüste girmiştik biz sınava.
Hı hı.
Ee, sınavdan önce bir yarım saat falan beraber vakit geçirdik. Beraber kahvaltı yapmıştık ayaküstü. Stresimi orada bayağı bir atmıştım. İkinci sınava bayağı aynen şen şakrak biraz da motivasyonla girmiştim.
Biraz daha şen şakrak hani bitiyor, oh be kurtuluyoruz. Ee, peki neyi yanlış yaptın, neyi doğru yaptın kısaca hani mesela mezun senesinde e, şunu yapsaydım daha iyiydi, şunu yapmasaydım daha iyiydi dediğin kısa notlar var mı?
Faydasını gördüm. Yani aslında bir şeyleri gözümde çok büyütmüşüm diye düşünüyorum.
Hı hı.
En büyük, e, yaptığım hata da buydu sanırım. Yani işin sonunda gerçekten, e, bu süreci atlatıyorsun ve hani lise konularında, A Y T, T Y T konularında sevmesen de çalışıp öğrenmen gereken konular oluyor mutlaka.
Maalesef.
Ama bu süreci atlattıktan sonra üniversiteye geçtiğinde daha çok alanınla alakalı şeylere çalıştığın için motive oluyorsun. Kendini, e, bir yere, bir mesleğe ait hissediyorsun.
Hı hı.
Yapacağın işe ait hissediyorsun ve, e, daha severek yapabildiğin için daha kolay oluyor. Ve gerçekten insanın hem öğrencilik hayatı hem de çalışma, kariyer, e, meslek hayatıyla alakalı, e, süreçlerin totalinde en zorlayıcı kısım bence A Y T, T Y T kısmı oluyor ve bunu bir an önce atlatıp sevdiğin, e, motive olduğun şeylere çalışmanın verdiği moral, evet, kesinlikle.
Hı hı. Ya köprüyü geçesiye kadar ayıya dayı diyeceksin, çalışacaksın, başka çaren yok. Hani o da bir soru, öbürü de bir soru.
Tam olarak dediğin gibi.
Bir de şunu göz ardı ediyor bazen insanlar. Mesela T Y T matematikteki bir soruyla T Y T fendeki ya da din kültüründeki bir soru aynı. Ondan dolayı bütün her şeyi öğrenmeniz gerekiyor aslında. Hani e, bazıları şey kafasında oluyor.
Tabii.
Matematiği öğreneyim, e, sosyal, ben sayısalcıyım abi, sosyale boş ver. Hani ya da ben eşit ağırlığım abi, feni boş ver. Bunu yapmaması gerekiyor.
Tabii.
Sonuçta bir matematik sorusu, bir Türkçe sorusu fen sosyalle aynı. Bunu göz ardı etmeyin.
Kesinlikle.
Peki on sekiz dakika oldu. Bitiriyoruz şimdi. Sınava gireceklere tavsiyen nedir? Hani bundan sonra bir sınava girecek bir öğrenci var şu an kamerada ve sen sana diyor ki işte Kaan abi bana öyle bir şey söyle ki ben bunu kulağımı küpe edeyim, hiçbir zaman unutmayayım. Ne söylemek istersin onlara?
Ne söylemek isterim? Ee, yani şöyle, bu bir süreç. Bu, e, Ne denir ona? Tekrarlı giden bir süreç.
Hı hı.
Bir boşluk verme fırsatın yok ne olursa olsun. Hani temponu çok yüksek tutmana gerek yok. Aşırı kendini zorlamana gerek yok. Ama hangi tempoda çalışıyorsan o tempoyu, o e, örüntüyü bozmadan gitmen lazım. Kendini bir şeye kaptırıp dümdüz devam etmen lazım onunla. Hiçbir zaman kopmaman lazım yani o tempodan. Buna çok dikkat etmek lazım. Bir de e, ailenle her nasıl problemler yaşıyorsan yaşa, bunların bir gün biteceğini, onların sadece senin iyiliğini istedikleri için, senin adına endişelendikleri için e, bu tarz problemler yaşadığını unutma. Onun dışında ne söyleyebilirim? Ha bir de şu var. Çok fazla kaynak çözüyorum. Bir de e, ben böyle çevremdeki arkadaşlarım, e, derece sınıfındaydım ben.
Hı hı.
Çevremdeki arkadaşlarım hep böyle çok e, yükseğe oynuyorlardı. Çok fazla çok soru çözüyorlardı. Kafalarını kaldırmıyorlardı ve bu motivasyona onların sahip olması e, tabii ki güzel bir şey ama insan böyle bakınca morali bozuluyor yani. Bunlar nasıl bu kadar motive çalışabiliyorlar?
Hı hı. Robot gibi.
E, nasıl bu kadar yüksek sorular çözebiliyorlar e, bir gün içerisinde diye insan şaşırıyor yani. Ee, arkadaşlar bu şart değil kesinlikle. Önemli olan verimli çalışmak. Mesela bir konudan sadece bir kaynaktan bile çözsen o senin için verimli olduysa yeterli. Yani dörder beşer kaynaktan bitirmek zorunda değilsin. Onu söylemek istiyorum. O çok önemli bence.
Ya aslında farklı kaynaklar çözmek soru tarzı, üslup açısından çok önemli. Tamam, bunu kabul ediyoruz ama eee, hani gerçekten doğru bir konu anlatımında çalışmak. Bugün herkesin elinde ücretsiz YouTube var. Oradaki hocayı güzel bir biçimde dinle, M E B kitaplarını al, güzelce çalış.
Tabii.
Üzerine bir kaynaktan bile çözsen aslında yeterli olabilir yani. Kaan da bundan bahsetmek istiyor.
Kesinlikle.
Bir sürü şey çözüp hırpalanmaktansa doğru ve öz çalışmak her zaman kazanır.
Aynen öyle. Az ve öz. Gerektiği kadar.
Benim eklemek istediğim bir şey var. Senin var mı?
Ee, yok teşekkür ederim.
Biz, ben de teşekkür ederim. Ee, Nasıl Başardım serisinin altıncı videosunda Kaan'la birlikteydik. Ee, izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.